Herkese merhabalar. Mükemmel bir açılış olduğunun farkındayım ama bugün konumuz saç bakımı. O yüzden böyle olmak zorundaydık. Şimdi size yaptığım aşamaları söylüyorum. Saçımı yıkadım. Hangi şampuanı kullandığımı biraz tipimi düzelttikten sonra anlatmak istiyorum. Saçımı yıkadım. Havluyla şöyle bir duruladım. Şimdi bu şekilde çıktık. İlk olarak saçımızı açıcı bir krem spreyle başlayalım. Ben genel olarak herhangi bir spreyle saçımı açıyorum aslında ama bugün birazcık daha elektriklenme karşıtı bir saç bakımı rutini oluşturacağım için Phyto'nun elektriklenme önleyici jel krem balm, blow dry balm diye geçiyor, üzerine yazarım zaten. Onunla saçımı açacağım. Yani her türlü zaten bir şey sürmem lazım. Biliyorsunuz sarı saç terörü peşimizi bırakmıyor. Biraz alıyorum. Önce sağ. Biraz daha sol yaptık. Şimdi sağ. <laughs> Anca yetiyor bu kadar saça. Yani doğru bir uygulama mı yapıyorum bilmiyorum ama normalde kremlerle ya da spreylerle açıyorum ya da yağlarla. Her türlü benim için yeterli. Önemli olan açılması. Ne kadar karışık olduğunu görüyorsunuz değil mi? İşte bu bakımları boşuna yapmıyorum. Yeni başladım daha doğrusu yapmaya. Eskiden yapmadığım için bu halde de diyebiliriz. <laughs> Şimdi açıyoruz. Bir Tangle Teezer'ımız olsaydı belki daha kolay açabilirdik ama hafif yolunmalı. İşte ben biraz yolunmasın diye şu ucundan tutuyorum ilk. Açıyorum uçlarını. Sonra daha az yolunacağından. Bence oldu. Şimdi kurutma aşamamıza geliyoruz.
Geldim. <laughs> Biraz tarıyorum. Kabaracak bilmeme rağmen tarıyorum. Güzel görünüyor. Ama mesela böyle yattığım zaman sabah bu saçla kalkmayacağımı çok iyi biliyorum. O yüzden şimdi birkaç bir şey deneyeceğiz sizinle. Bir sürü ürün aldım. Farklı tarzda, sürprizli. İlk defa sizinle deneyeceğim. En azından biraz tecrübe, deneyim birlikte paylaşmış oluruz. Çünkü saç konusu gerçekten bence en zor işlerden biri kızlar için. Şimdi yeni bir yağ aldım. Size göstereyim. Kerastase. Normalde çok fazla yağ kullandım bugüne kadar ama şöyle bir sıkıntım vardı. Ben saçımı bu aslında hale getirdikten sonra yani kuruttum, taradım. Şu an evet biraz kabarık. Bir ürün kullanıp günlük hayatıma dönmek istiyordum. Çünkü hani kabarıklığını, parlaklığını verecek bir yağ olursa belki daha iyi olur diye düşünüyorum ama kullandığım bütün yağlar saçımı yani tertemizken yağlı bir hale getirdi. Ya ben çok sürdüm ama hani kabarıklığının alınması için de biraz sürülmesi gerekiyor zaten. Öyle olduğu için böyle bir yağ arayışındaydım. Dedim ki artık herhalde öyle bir yağ yok piyasada. Kendi kuaförüm bana zaten bunun bütün ürünlerini tavsiye etti. Ben bu yağını da bayağı bir araştırdım. Yorumlar bayağı iyi. Yani bütün yorumlar güzel. Hepsi 5 üzeri. Yani bugüne kadar herkesin aradığı yağ buymuş da bulmuşlarcasına yorumlar duyduğum için ben de dedim ki alayım, deneyeyim. Birlikte deneyelim. Ben dayanamayıp birkaç kere denemiş olabilirim ama böyle tam anlamıyla istediğim şekilde denemedim. Yani saçım örgülüydü, uçlarına sürdüm. İşte biraz böyle saçımdaki örgüleri açtım, çok az böyle sürdüm. Hani merak ettim yapısını açıkçası. Ama asıl istediğim şekilde bugün uygulayacağım. Bu şekilde yağımız. Bu aynı zamanda doldurulabilir refil yağlardan da aslında oluşuyor. Yani kapağını çıkartıp tekrar refilini takıp doldurup kullanıma devam edebiliyorsunuz. O yönden avantajlı. Fiyat performans ürünü diyemeyebilirim. Fiyatı biraz piyasadaki saç ürünlerine göre pahalı ama hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü çok güzel yorumlar var ve kullandığım için, yani çok az da olsa denediğim için söyleyebilirim ki galiba kızlar o yağ bu yağ. Buna eminim. Şöyle çevirdik. Elimi korkak alıştırmıyorum <laughs> asla. Çünkü saçım zaten çok fazla. Şimdi çok az sürmeye başlayalım. Bakın gerçekten kokusu zaten çok güzel. Yani asla yağlı yağlı durmuyor. Farka bakar mısınız? Yani o Kabarıklığı söndürüyor gibi hissediyorum. Ya bana mı öyle geliyor? Gerçekten öyle mi? Bence gerçekten öyle ama. Yani o kadar sürmeme rağmen ne kadar aldım görüyorsunuz. Uçlara daha çok süreceğiz. Yani şu tüleriklik gitti. Daha biz neler yapacağız bu saça, bakın görün. Aynı işlemi diğerine de uygulayıp geliyorum. Bu arada yağın kokusunun da çok güzel olduğunu belirtmeden duramayacağım. Şimdi yağı da sürdüğüme göre birkaç saç şekillendirme işlemi yapacağım bu saç sosisiyle. Ben genelde saçlarımı bu şekilde kullanıyorum. Herhangi bir sabah kalktığımda ısıl ya da işte hava üflemeli bir saç şekillendirici kullanmıyorum. Geceden bu şekilde saçımı hazırlıyorum. Kuruttuktan sonra bir tane saç sosisim var. Onunla sarıyorum. Birlikte saralım. Nasıl olduğunu da göstereyim size. Bence çok güzel ve başarılı bir teknik. Sabah açıyorum. Sonra biraz böyle köpük ya da yağ sürüp direkt günüme devam ediyorum. Bu yöntem çok güzel. Bence çok pratik. İnanılmaz. 5 dakika boyunca hazır. Hani 5 dakika. Bu yöntemi çok seviyorum çünkü saçım gerçekten çok güzel oluyor. Yani inanılmaz güzel oluyor. Herkes bana maşa mı yaptırdın diye soruyor. Dyson'ın var. Emin olun Dyson bu kadar şekillendirmiyor bu saçı. Hani bu yöntem çok pratik, çok kolay ve inanılmaz hızlı. Yani uğraşmıyorsunuz. Mesela yazın düşünsenize, o yazın sıcağında klimanın altında genelde biz saçlarımıza maşa yapmaya çalışıyoruz. Geceden saçınızı kurutuyorsunuz, sarıyorsunuz. Sonrasında sabah kalktığınızda harika bir saçla uyanıyorsunuz. Ben çok seviyorum. Size de öğreteceğim inşallah. Çünkü çevremdeki herkes bana bunu soruyor. Nasıl yapıyorsun, nasıl yapıyorsun? Herkese böyle da hani iş yerine falan götürüp saç sosisini denediğim var. Yani o kadar anlatmak için. Buradan herkese <laughs> anlatmış oldum bir sayede. Şimdi çok kısa hangi şampuanları kullandığımdan da bahsedelim. Sonra saç şekillendirme işlemine geçelim. Bir de ben bir şeyler daha aldım. En sonunda onlardan bahsederim saçla ilgili yine. Şimdi ben bugün hangi ürünü kullandım? Yine Kerastase'tan gidiyoruz. Ben yağı almadan önce saçımı daha yeni boyattım sayılır. Bir ay olmadı. Kuaförüm bana bu şampuanı kullanmam gerektiğini söyledi. Çünkü saçlarımda zaten bayağı bir açıcı var. Önceki saçımda da yine açıcı var. Yani sarı üzerine sarı yaptığı için, tonu da bayağı açtığımız için ya bakır tonlu bir saçı şöyle bırakırım eğer yapabilirsem. Bakır tonlu bir saçı biz tekrar açık üzerine bayağı sarıya, platin bebek sarısına döndürmeye çalıştık. Bence çok da başarılı oldu gerçekten. Teşekkür ediyorum kendilerine. Bu şampuanı önerdiler. Tabii ki normal şampuanlarla yıkamamamı önerdiler. Sülfatsız bir şampuan kullanmam gerektiğini söylediler. O yüzden hani en iyi serilerden biri olduğunu da söyledikleri için bunu aldım. Bunun da yorumları çok güzeldi. Zaten Kerastase serisine ayrı bir hani aşık fanı olan kitle var. Hani ben de yeni tanıştım. Ya biliyordum ne kadar iyi bir marka olduğunu ama tabii ki hani çok da uygulamıyordum. Daha farklı ürünler deniyordum. Fiyat performans açısından. Dediğim gibi bunu araştırdım biraz. Kalsiyum birikimini engelliyormuş saçtaki. Bu bazı sulardan kaynaklanan kalsiyum biriktiğinde saçlarda dökülme, işte o yıpranma, tiftik olma, elektriklenme gibi problemlere neden olabiliyormuş. O yüzden de iyi bir seri olduğunu söylüyorlar. Zaten gördük de birlikte. Şunu belirtmek istiyorum. Çok köpürmüyor. Kokusuna gelirsek biraz böyle turunçgil, sitrus, limon, portakal gibi. Yani çok tam olarak kokusunu anlatamayabilirim. Ama böyle çok köpüren bir şampuan asla beklemeyin. Böyle sürdüm, arındırdım, böyle köpük köpük oldu. Öyle bir şey yok. Biraz daha böyle köpürmeyen ama bence o kadar da kötü değil hissiyat olarak. Yani kazık gibi yapmıyor saçı, önemli olan o benim için. Sülfatsız şampuanlar çünkü bu konuda biraz sıkıntılı olabiliyorlar. Dediğim gibi ben bugün bunu kullandım. Onu söylemiş olayım. Normalde de iki tane daha şampuanım var. Birazcık daha fiyat performans ürünü. Kendi çalıştığım eczaneden aldım. Biri Phyto'nun Color olan serisi. Bu da yine sülfat içermiyor Phyto'nun şampuanları. Bu köpürüyor. Gayet memnunum. Hani günlük kullanım için en azından market şampuanları yerine konumlandırabildiğim bir şampuan oldu. Biri de yine eczaneden gelen bir Phyto mor şampuanım. Bunu sürekli kullanmıyorum tabii ki. Çok nadiren, yani belki 2-3 haftada bir aklıma geldikçe uyguluyorum. Bu da bu işte turunculaşmayı engellemesi için mor şampuan zaten piyasada çok fazla var biliyorsunuz. Yıkıyorum. Köpüğünü 5 dakika bekletiyorum. Hani o sırada diğer işlemleri yapıyorum. Sonrasında saçımı duruluyorum gibi. Bir lipstick arası verelim mi? <laughs> Kendim <laughs> hissetmiyorum böyle olunca. Tamam. Şimdi gelelim en önemli aşama olan saçı şekillendirmeye. Size bahsettiğim saç sosisi tam olarak şu. Benimki biraz işlevselliğini yitirmiş olabilir ama yine iş görüyor mu? Gayet iyi görüyor. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi normalde buna saç sosisiyle uygulama yapan var. Bornozun kuşağıyla yapan var. Ben bu saç sosisi olayı daha piyasaya çıkmadan ya da varken ben almamışken çorapla uygulama yapıyordum. Bayağı bir iki sene çorapla ben bayağı saçımı şekillendirip gidiyordum. Hatta şöyle bazı akşam bir mesela planım var, gideceğim bir yer var. Sabahtan duşa giriyordum. Saçımı çorapla ya da böyle kuşak gibi kullanabildiğim ama çok görünmeyen bir aslında ne denir? İp Kuşakla ya da işte çorapla aslında daha çok yaptım. Daha böyle görünmeyen, çok belli olmayan. Çünkü ördüğünüz zaman, sardığınız zaman onun çorap olduğu belli olmuyor. Eczaneye böyle gidiyordum bayağı ben. Bütün gün böyle takılıyordum. Hatta insanlar bana saçın çok güzel olmuş, böyle topuz yapmışsın falan <laughs> diyorlardı. Diyordum ki bu şu anki saçım, asıl saçım değil. Akşamki ben hani plan için bu saçı yapıyorum. Biraz komik, trajikomik ama dediğim gibi çorapla da çok güzel oluyor. Ben şimdi sizin için bir de çorapla deneyeceğim. Çünkü hani almanıza gerek olmayabilir. Şu an belki hemen denemek istiyorsunuzdur, benim gibi tez canlısınızdır gibi. Normalde saç sosisini kullanacaksam şöyle tam ortasına denk gelecek şekilde bunu tutturuyorum. Tutturmadan da yapabilirsiniz ama biraz yetenek işi. O kadar şu an için maalesef <laughs> şekilden şekle girmeme gerek yok. Şimdi burada tutturduktan sonra saçı ikiye ayırıyorsunuz arka kısımdan. Anlatırken nasıl olacak hiçbir fikrim yok. Yaparken kolay da. Bir tutam aldınız başından itibaren. Şimdi döndürdük. Bir tam tur attırıyorsunuz. Sonra tekrar attırıyor gibi yapıp ikinci tutamı alıyorsunuz. Sonra ikisini birleştiriyoruz tutamları. Birleşti. Tekrar bir tam tur attırıyoruz. Sonra tekrar bir tam tur attırıyor gibi yapıp diğer tutamı alıyoruz. Sonra tekrar ikisini birleştirdik. Aynı şekilde böyle döndürüyoruz aslında. Tam tur attırıyor gibi yapıyoruz. Diğer parçayı alıyoruz. Döndürdük. Bunu aldık. Tam tur attırıp ya bir buçuk tur attırıyoruz aslında yanlış olmazsa. Şöyle. Sonra en son artık tüm saç tutamını aldıktan sonra tamamen döndürüyorsunuz. Doluyorsunuz aslında tamamen o sosise. Sonuna geldiğinizde de farklı türde yapanlar olabilir ama ben kendi yaptığım yöntemi gösteriyorum. Şu kalan kısmı ben böyle kıvırıyorum. Sonra da herhangi bir tokayla bu iki kısmı görünmedi. Şu iki kısmı tokayla tutturuyorum. Şöyle bayağı. Bu şekilde kaldı. Eskiden olsa ikisini birden yapıyordum. Sonrasında bu iki tane ucunu toplayıp şöyle birleştiriyordum. Zaten bakın o dedikleri mükemmel olmuş saçın dediklerindeki görüntü şu. Yani kaşlarımı çekiyor. İki tarafın böyle olduğunu düşünün. Tabii ki o zaman saç sosisi yok. Çorap ya da başka bir şey var. Sanki saçım topuz yapılmış gibi duruyordu. <laughs> Bilmiyorlar ki akşam için her şey. <laughs> Neyse, konuyu saptırmayalım. Şimdi diğer taraf da aynı şekilde yapılacak. Şu an size göstermek için şöyle bir hareket yapacağım.
Evet, mükemmel bir görüntü. Ama sadece göstermek için. Çorapla da nasıl yaptığımı. Çünkü o da bence önemli. Kolyemizi düzeltelim. Sizin için çok güzel bir çorap seçtim. Ralph Lauren değil. Ama çok tatlı benziyor. Neden olmasın? <laughs> Şimdi çorapta dikkat etmemiz <laughs> gereken nokta uzun olması. Çünkü saracağız. Hani kısa olunca böyle yarıda kalıyor. Çorabın uç kısmını tutuyorsunuz buradan. Aynı diğeri gibi. Aslında çok bir farkı yok. Tuttuk mu? Sonrasında biraz elinize tabii. Aslında bunu tutturmanız daha iyi. Hemen toka alıp geliyorum. Unutmuşum. Paravanayla yapacağız. Unutmuşum. Alıp geliyorum. Geldim. En önemli konu bu. <laughs> Çorap kullanacaksınız. Çünkü sabitlemeden çok zor oluyor. Yalan yok. Bunu sabitliyoruz. Şöyle çorabın ucunu saçınızı direkt takabilirsiniz. Tamamdır. Şimdi aynısını aslında aynı işlemi buraya uygulayacağız. <laughs> Yine bir tutam alıyoruz. Çorabın çevresinden geçiriyoruz. Hem tekrar etmiş olalım. Sonra tekrar tur atıyor gibi yapıp yanına diğer tutamı, tutam mı denir? Saç tutamı tutuyoruz. Şöyle el alışkanlığı nasıl fark ettiriyor. O kadar uzun zamandır bu saçı yapıyorum ki. Arada da karnım gurulduyor. Duyuluyor mu bilmiyorum ama. Akşam yemek yememe <laughs> dönemim başladı. Biraz kilo almışım gibi hissettiğim için. Akşam 6'dan sonra bir şey yemeyince böyle midemden ben açım, bana bir şeyler ver sesleri geliyor ama onları asla dinlemiyoruz. Maalesef. Şimdi sardık. Ucuna kadar getiriyorum. Ayıcığımızı kapattık. Şimdi bakın bu arada şu kısmını içeri soktuğumuzda asla görünmüyor çorap oldu. Yani anlamaz kimse. Arkada birleştirip toplasanız bir şey yapsanız. Şimdi çorapta şöyle bir avantajımız var. Sardık ya. Bunu böyle yapıp tokayla tutturmanıza gerek yok. Çorabın şurasını böyle tuttuğunuzda içeriye alıyorsunuz. Bak şimdi şova bak. Bunu yaptıktan sonra bir tur daha şöyle içinden döndürebilirsiniz. Dönerse, şanslıysanız.
Benimki döndü. Böyle bir piliç but <laughs> yorumu. <laughs> Bunu yaptıktan sonra ama ben genelde şöyle ikisini, bunun ve diğerinin uçlarını böyle daha bol bir tokayla toplayıp arkada birleştiriyordum. Çünkü sanki böyle bırakınca böyle de yatsanız olur ama böyle döndürün, sabitleyince daha iyi olur diye düşünüyorum. Bunu sizin için gösterdim. Eski usul çıkarıyoruz ve saç sosisimize devam ediyoruz. Bak şimdiden şekil aldı desem yalan olur mu? Olur. <laughs> Anladım. Ama anlıyorsunuz ne kadar güzel olacağını. Çıkarttık. Evet. Şimdi devam edelim. Kapatıp tekrar başlatacaktım, vazgeçtim. Şunu eski haline getirelim. Burası ortadan birleştirmiştik. Bir daha yapalım. Gözümüz alışsın. Bir parça tutam aldık. Saç sosisinden. Biraz İkinci tutamı geçirirken tutuyoruz. Diğer parçayı aldık. Sardık ve yine kıvırdım. Sonra ikisini birleştirdim. Şu an bu durumdayız. Bunları zaten yaptıktan sonra ortasındaki tokayı çıkartabilirsiniz. Çünkü hani sabitlememize gerek kalmayacak artık. Normal şartlar altında ben bu saçı bu şekilde hazırladıktan sonra dediğim gibi iki tarafını kıvırıyorum. Bir şeyler yapıyorum. Burayı döndürüp sabitleyebilirim. Bazen gerçekten üşendiğimden böyle yatıyorum. Yani yan tarafa kafamı koyuyorum yastığa. Şöyle yattığımı düşünün gibi. Ama bugün size farklı bir yöntem göstereceğim. Ben de ilk defa deneyeceğim. Hiçbir fikrim yok. Trendyol'dan yine kendime yararlı mı, zararlı mı hiçbir fikrim olmadığını düşündüğüm bir ürün aldım.
Saten saç bonesi ve tabii ki bunu alırsam da saten yastık kılıfı almazsam olur mu? Olmaz. Bir de 4 tane kendime bir tanesini göstereyim. Saten yastık kılıfı aldım. Bunları yıkamadan kullanamayacağım için yastık kılıflarını bugün deneyemeyeceğiz. Ama ben size deneyip güncellerim, alta yorum yazarım, bir şeyler yaparım. <laughs> Ama saten boneyi denemememiz için bence bir neden yok. Şimdi bunu hiç kullanmadım, hiç denemedim. Şu an ilk defa sizinle deneyeceğim. Ben de çok heyecanlıyım. Şöyle düşünüyorum. Şimdi ben normalde bu saçı yaptıktan sonra açtığımda biraz buralarda ister istemez kabarma, elektriklenme oluyordu. Yağımı daha güzel seçtim. Şampuanımı sülfatsız ve onarıcı bir şampuan seçtim. Sonrasında güzelce taradım, güzelce sardım. Ve saten saç bonesiyle yattım. Hani yarın kalktığımda beni daha pürüzsüz bir saç beklemesini umuyorum. Dualarım o yönde. Göreceğiz bakalım neler gelecek başımıza. Boneyi de takalım, biraz uykum geldi bu arada. <laughs> Yorgundum zaten, zor bir gündü. Biraz yoğun bir gündü. Şimdi saç bonesini aslında iyi de oldu. En azından şu iki kısmı da böyle çevirip tutturabilmiş olacağım. Arkasına doğru kıvırıp. Şunu da kıvırdım. Diğer tarafa bu da. Boynuzlu olduk biraz ama. <laughs> Yani olduğu kadar. Çok sıkı değil. Çok böyle geniş kafamdan çıkacak gibi de değil. Tam bence ayarında. <laughs> Ya diğerinden daha iyi bir görüntü olduğuna eminim şu an. İki boynuzdansa en azından daha toplu bir kraliyet ailesi havası seziyor muyuz? Seziyoruz. Cilt bakımı da yaptım bu arada ama onu sizinle sonra paylaşırım. Videoyu bence gereksiz uzatmayalım. Uyumaya hazırım. Gidiyorum ve direkt uyuyorum. Yarın sabah görüşürüz. Günaydın. Erkek çocuklarına benziyorum. Hemen kurtulalım artık bundan. <laughs> Bir şey değil mi? Hiç bozulmamış. Normalde uyandığımda böyle biraz bu taraflardan böyle <laughs> küçük teller görüyorduk. Bayağı dün yaptığım gibi. Bu Evet. Herkesin almasının nedeni varmış gerçekten. Çünkü ben bu saçı sürekli yaptığım için sabah kalktığımda nasıl olduğunu gayet iyi biliyorum. Bu parlaklık ve bu pürüzsüzlük olmuyor. Demek ki bazı küçük taktiklerle daha iyi hale gelebiliyor. Hazır mısınız? Şunu söylemek istiyorum, korkmayın. İlk açtığımda o kadar kıvırcıkmış gibi duruyor ki onları elinizle açıyorsunuz ya da tarakla açıyorsunuz. Ben tarak kullanmayacağım bugün çünkü akşam bir etkinlik var. O etkinliğe kadar dayanması lazım bu saçlarımın. O yüzden de sadece elimle şöyle çok az yağ ile yine <laughs> Kerastase'ımızın yağı. Sadece biraz şekillendireceğim. Akşam da bu arada yine size yazarım. Ne kadar kalıcı kaldı mı bukleler. Burada bizim eczacı odasının düzenlediği halk oyunları topluluğunun yılbaşı yemeği var. Biz de eczanede hazırlanacağız arkadaşımla. Oradan direkt geçeceğiz. Öyle olduğu için saçımı ne yapabilecek çok bir vaktim oluyor, ne zaten kuaföre gidebilecek <laughs> vaktim oluyor. O yüzden genelde bu saçı en çok da bugünlerde kullanıyorum. Yalnız güzel, bakın. Bayağı maşalı gibi oldu. Görünüyor mu bilmiyorum. Nasıl görünüyor? Hatta bukleleri elleyip bozmak istemiyorum. Saçım nasıl kısaldı bir anda. <laughs> Bunların hepsi açılıyor. Böyle kalmıyor. Yani bir 2-3 saat içinde gerçekten maşa yaptırmışsınız gibi böyle daha hafif kırık fön havası veriyor. Şimdi ilk açıldığında hep böyle. Yağı da yanıma alıyorum. Akşam da gitmeden önce yine yağı süreceğim. Sanırım artık en yakın arkadaşım kendisi olacak gibi duruyor. Hepinizi öpüyorum. İşe geç kalmadan ben gidiyorum.